Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasını arkadaşlar Hulusi kalp ile niyet ederek atıyoruz kartlarımızı ve öyle de oldu diyelim. Hepimize şifa olsun. Aklımızdaki kişinin önce bir gündeminde neler var onları bir görelim. Daha sonra da sizinle alakalı zihin, kalp yani duygu ve olası gelecek açılımı yapalım. Haydi bakalım aklımızdaki kişinin gündeminde neler varmış? İkilemler içerisinde olduğunu söylüyor. Ee, bir konuda e, net karar veremediğinden bahsediyor. E, hayatın içerisinde de yükünün çok fazla olduğundan, hatta kişi gündeminde kendime diyor ait olmayan yükler bile benim sırtımda diyor. Ve somut olarak bir şeylere başlamakta çok zorlandığından bahsediyor gündeminde. Evet. E, mücadele, sürekli mücadele. Daha çok materyalistten bahsetti bize. Kendi gündeminde şu anda aklınızdaki kişinin para durumuyla alakalı bir sıkıntısını ve bundan dolayı da e, şu an çok hareket edemediğini hiçbir anlamda e, bunu söylüyor bize. Sanki kaybettiği bir şeyler var aslında. E, bununla alakalı bir sıkıntı yaşıyor ve sürekli kendini savunma altına, yani korumaya alma e, gibi herkesle mücadele ettiğini söylüyor. Ama evren bu döngüden çık diyormuş ona ama çıkamıyor şu an. Dediğimiz gibi aklınızdaki kişinin şu anda gündeminde tamamen e, materyalist şeyler var. Maddiyat, iş, güç, parayla alakalı durumları varmış ve e, tasalandığından bahsediyor bize. E, bir şeylerin çok böyle bir şartlar değişkenlik gösteriyordu. Tasalanıyor. Yani e, kötü şeyler olma ihtimaline karşı kafasında bir net karar veremediğinden bahsediyor ve üzülüyor. Evet, yükü ve sorumluluğu çok fazla ağır gelmeye başlamış kişiye son zamanlarda ve üzüntü içerisinde. Aklınızdaki kişinin gündeminde e, arkadaşlar kendini iyi hissetmiyor. Özellikle e, materyalist durumda, yani hayatı devam edebilmekle alakalı sıkıntı yaşıyor şu an ve bir beklenti içerisinde bir şeyleri bekliyor. Evet, olayları zamana bırakmış, hareket edemiyor aslında. E, zamanla sanki düzeleceğini sadece umut ediyor. Bakın bu anlamda bir bekleme enerjisi var. E, mücadele demiştik. Evet, mücadele ettiği şeyler var hayatın içerisinde. Sanki kendini böyle hep bir koruma altına aldı demiştik. E, diyor ki e, çok özlediği ve kavuşmak istediği şeyler var kişi gündeminde. Neyle alakalı? İşiyle, gücüyle, maddiyatıyla alakalı. Arkadaşlar kolektif enerjim diyorsanız ki e, aklımdaki kişi bana daha henüz harekete geçemedi ya da istediğim gibi bir şeyler oluşmuyor derseniz, kişinin gündemi şu an tamamen işsel, güçsel ve parasal olarak anlatıyor bize. Bundan dolayı bu tarafı biraz e, ertelemiş görünüyor. O nedenle bakın ertelemiş dedik, erteleme kartı çıktı. E, harekete geçemediğinden bahsediyor. Bu durumlarından dolayı e, hiçbir konuda özellikle harekete geçemiyor diyor. Sanki diyor şu an hareket etmesem, yerimden oynamasam çok daha iyi olacak e, enerjisi içerisinde aklınızdaki kişi. Peki o kendi gündemiydi. Sizinle ilgili zihinde neler çalışıyormuş onları soralım. Sizinle ilgili zihin. Evet, duygusal anlamda bakın diyor ki e, şu an ego yapıyorum. Bana duygu durumu olarak evet hayatımdasın biliyorum, beni düşündüğünü biliyorum e, diyor. E, burada bir sorun yok. Yani beklediğinizi de bildiğinden bahsediyor özellikle. Benim de duygu durumum sana karşı diyor. Bakın zihinde özellikle var. Fakat şu an içinde bulunduğum durumla ala- alakalı de e, diyor. Bazı ego çalıştırıyorum. Çünkü sizin bu durumu bunu bilmediğinizden bahsediyor. Büyük ihtimal kolektif söylediğim gibi harekete geçmiyor vesaire vesaire. Bundan bahsediyor. Ama bu karakter de burnundan kıl aldırmıyor gibi hissettirdi bana. Evet. E, sizde bir iletişim, bir haberleşme için bir fırsat ama daha küçük adımlar arkadaşlar bekliyormuş. E, onu e, aslında kafasındaki durumda zihinde diyor ki kesinlikle seninle anlaşmak istiyorum. Evet, e, ciddi bir şeye başlamak istiyorum bu sefer. Özellikle söylüyorum, bittiyse başlaması gibi, aranızda engeller varsa onları kaldırmak gibi veya ilişkiyi bir üst safhaya çıkarmakla alakalı var düşüncesi, bunu arzuluyorum. Evet, bu bazı şeylerin muhakemesini de yapıyorum kafamda. Bakın net söylüyorum aslında e, iki büyük arkana çıktı. E, zihinsel olarak bu kadar şeyin içerisinde, kendi gündeminin içerisinde yine de zihinde e, sizi düşündüğünü özellikle söyledi bize kartlar. E, ego çalıştırıyor demiştik. Bunları yapıyor ama arkadaşlar bunları yapıyor ama sizi kaybetmekten de korkuyor aslında. Aynı zamanda sizin gururlu bir yapınız olduğundan bahsediyor. Diyor ki ne kadar e, bana olan sevgini bilsem de duygularını, e, evet ben de e, duygusal olarak bir şey hissediyorum. Fakat olayın daha ego tarafında. Çünkü materyalist bir insandı. Baştan görmüştük sürekli iş güç ve hayatla alakalı. Ama diyor şu anda ego yapıyorum ama kıskanıyorum da diyor. Kaybetme korkum da var aslında. Durumumdan dolayı bir hareket edemiyorum. Ee, ama kıskanıyorum da diyor aklınızdaki kişi. Ee, bir şeyler, bir iletişim, haberleşme gizli gizli e, size e, bu fırsatlar yarattığından bahsediyor. Yani şöyle bu fırsatlar kolladığından bahsediyor. E, sanki sizi bir yerden takip ediyor olabilir arkadaşlar. Haber al- alıyor olabilir. Siz büyük ihtimal kolektifim hayır böyle bir şey yapmıyor diyorsunuz ama bu durum böyle bir durum var.
Evet, size diyor ki aslında iletişime geçeceğim ama e, beklenmedik bir şey de diyor, hani sana da yaşatmak istemiyorum, kendim de yaşamak istemiyorum diyor. Bir şeyleri netleştirmem lazım. Bu durumu bir kere bir netleştirmem lazım. E, siz belki de kolektif enerjisinde kişinin e, gündeminde parayla ve e, materyalist durumlarla alakalı bu kadar sıkıntı içerisinde e, olduğunu bilmiyordunuz belki de şu dakikaya kadar. E, kafanızda kurguluyor olabilirsiniz gelmemesinin vesaire aramamasının e, sebeplerini ama kartlar bunları açtı. Evet, ikili olarak bakın net olarak gelmek istiyorum diyordu. Ee, ve orada bir kontrol kartı çıktı. Evet, düşünceler ve atılan adımların sürekli olarak denetlenmesi, sakınma, bilinmeyenin yarattığı endişe üzerine bilinenin kontrol edilmesi. Kıskançlık enerjisi demiştik arkadaşlar. Ve bir şeyde sizi yakalama dürtüsü de var. Acaba bir şeyler var yakalayayım mı gibi biraz paranoya yaptığından bahsediyor aklınızdaki kişinin. Ee, sürekli olarak bakın diyor ki e, biri var mı diye de merak ediyor. Hayatınızda biri var mı diye de bunun da muhakemesini yapıyor aslında. Ve e, diyor ki ben e, şu anda içinde bulunduğum durumda fark ettim ki diyor, ben bu ilişkiye de diyor sana da diyor sıradan yaklaştım aslında. E, ben ilişkinin boyutunu kabul edemedim çünkü kendi gündemimden zaten çıkamadım diyor arkadaşlar. E, fazla beklenti, kendiyle alakalı da bir fazla beklentiniz olduğundan bahsediyor. Kafasında bazı şeylerin muhakemesini yaptığı zaman e, böyle söylüyor ama şunun sonunda diyor ki evet şimdi benim senden beklentim var. Evet, hayatında biri var mı bunları kontrol ediyorum e, ve kıskanıyorum diyor aklınızdaki kişi. Bakın zihinde bu şekilde çıktı, güzel. Ama sadece şu an dediğimiz gibi biraz ego durumundan özellikle bahsediyor bize. Hadi bakalım diyelim ki peki duygularında, hissinde, kalbinde ne var? İlahi adalet. Hadi bakalım bir adalet kartı. Evet, diyor ki e, evet bir ilahi adaletsizliğe uğradığından bahsediyor. Arkadaşlar şöyle kendi gündemindeki durumu e, kendi gündemindeki durumu size yaptıklarından kaynaklı olarak e, bunu net olarak anladım diyor. Bakın kaçak enerjiler çalıştırmış size. İlişkiyi yarıda bırakıp gitmiş ya da e, dediğim gibi engellemiş, ortadan kaybolmuş, sorumluluk alamamış veya araya başka bir enerji koymuş. Kalpte bize şöyle anlatıyor, diyor ki evet bir e, bir adaletsizliğe işte uğrattım diyor. Bakın kalpte konuşmasında sizi bir adaletsizliğe uğrattım diyor. Bunu düşünüyorum diyor. Bakın farkındayım, karmamı yaşıyorum. Evet. Ve net ve stratejik bir kararla e, kendimden ödün vermem gerekiyordu bu ilişki için diyor. Net yapmam lazımdı bunu ama ben daha çok kaybetme korkusuyla diyor maddesel durumları çok ön plana aldım. Evet ve oradaki başarısızlığımdan ziyade, yani bundan dolayı, başarısızlığımdan dolayı E, net kararlar veremedim. Ödün de veremedim kendimden. Çünkü gündemim orası diyor arkadaşlar. Ama düşünüyorum, evet, ilahi adalet beni düşürdüğü bu durum bu kadar sıkıntım gündemindeki sana yaptıklarımdan dolayı mı diye de beni düşündürüyor diyor. Evet ve e, bazı şeylerde başarısızlık korkusu ve kayıp enerjisinde kendiyle yüzleştiğinden bahsediyor arkadaşlar. Evet, ben neyi yanlış yaptım? İlahi adalet ama sizden kaynaklı, yani size yaptıklarından dolayı şu an e, bu döngünün içerisinde olduğunu bize kartlar söylüyor arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Ama iyileşmeden bahsediyor. İyileştireceğim diyor. Şöyle, yani ilişkinin duygusal eril dişil konumunu kesinlikle e, düzelteceğim. Burayı iyileştireceğim ama daha küçük enerjiler, özellikle duygusal durumda. Neden arkadaşlar küçük enerjiler? Çünkü kişinin gündemi zaten çok ağır. Şimdi biz bu kartlara baktığımız zaman kişi size koştura koştura gelecek vesaire diyemeyiz. Çünkü kendi gündeminde e, çok sıkıntı yaşıyor. Burası önemli. Gelememesinin sebebi aslında orası. Orayı iyileştirmem lazım. O nedenle biraz bekle. Daha bu anlamda tam olarak diyor e, şey yapamadım. İlerleme e, sarf edemedim. Bakın burada da ne diyor? Bakın kurnazlık, iki kart birbirine ne kadar güzel anlattı. Kaçak enerjiler. İlişkiyi bırakıp kaçmak, sorumluluğu alamamak, araya başka birini koymak veya arkadaşlar aranızda bir yalan. Bakın bu da aynı şey. Sadakatsizlik gibi. E, ben bunu yaptım diyor. Evet, ilahi adalet kartıyla bu. Evet, ben böyle yaptım, kurnazlık yaptım diyor sizinle ilgili, ilişkiyle ilgili aslında. Ama adalet de beni öyle bir duruma getirdi ki içinde bulunduğum durumdan çıkamıyorum. İçsel güçler çok sıkıntı. Maddesi olarak kendimi de iyi hissetmiyorum. Ee, en azından ilahi adalet kartıyla da bunu düşündüğünden bize bahsediyor arkadaşlar. Bakın ilahi e, adalet kartının üzerine geldi. Devam edelim. Peki kalp de böyle dedik. Peki olası gelecekte bu durum neye evrilir diyelim arkadaşlar. Olası gelecekte bu durum neye evrilecek diyelim. Evet, bir fırsat, evet. Ee, bir fırsat e, isteyecekmiş olası gelecekte arkadaşlar, bu haksızlık durumundan çıkmak için. Fakat durum şunu anlatıyor bize: büyük bir eylemlerin en büyüğüyle bir fırsat, yani e, kişi özgürce e, bir karar verecek diyor olası gelecekte. Böyle hızlı adımlarla olası gelecekte gelmek isteyecek ama bu sefer kararı ben vereceğim. E, çünkü biraz önce söylemiştik, üçüncü durum engellerimi vesairemi Ee, ve bakın bu aynı zamanda bize kalp kırıklığını da anlatır aslında. Ama burada bana üçüncü durum engelleri gibi geldi. Çünkü iş durumunu önceliklemesi, kaçak enerjiler çalıştırması daha fazla e, beni o e, tarafa itti. Diyor ki bakın politika, olaylar ve mevzular üzerine matematiksel hesaplar, mantıklı hareket etme, stratejik bir yol izleme, emin adımlar. Bu sefer kalbini kırmayacağım diyor arkadaşlar. Bakın olası gelecekte. Eğer durum üçüncü durum engelleri ise üçüncü bir enerjisi onu aradan çıkartacağını anlatıyor. İşsel durumuysa ön plana aldığı, e, evet bu konuda yine orayı da yine devam ettirebileceği fakat size de odaklanacağından bahsediyor. Bize biraz politik davranacağından bahsetti. Hadi bakalım. Geçmişin izlerine bakın olası gelecekte onu tetikleyecek olan durum kesinlikle sizinle yaşadıkları e, aranızdaki ilk zamanlardaki sinerji e, orayı hep e, sürekli evren onun diyor o konuda uyaracak, sürekli hatırlatacak onu diyor. E, bilinçaltında da bazı korkularının e, diyor ki bilinçaltında e, acaba bana karşı bir kötü niyet besleme durumu hala var mı? Olası gelecekte de sizden tedirgin olacak arkadaşlar. Şöyle içinde bulunduğu durumda o kadar kötü bir duruma düşmüş ki ilahi adaletin onu ne kadar etkilediğini fark etmiş ve ben bu duruma olmuş olmama rağmen diyor, bakın rağmen yine de düşmanlık e, durumu olacak mı diyor. Evet ve haksızlık kartı bakın. Olası gelecekte bu durumlardan çıkmak istediğini söylüyor. Fakat arkadaşlar bu açılımda bir denge problemi var. Şöyle e, kalbinizi kırma enerjisini fark etmiş, eylemlerin en büyüğüyle evet olası gelecekte gelme arzusu var. Çünkü evren onu tetikleyecek diyor. Sizinle alakalı sürekli tetikleyecek. Yine bir adalet kartı verdi. E, bundan kaynaklı olarak diyor. Ondan e, bilinçaltı korkusunun olması sebebi size yaptıklarından dolayı hayatının devamlılığında bu karmaya e, yaşar mıyım diyor sürekli. Bundan dolayı olası gelecekte bir endişe yaşayacak diyor. Bakın haksızlık yaptım farkındayım. Ve bakın dengesiz tutumlar, ruhsal denge, bir durumdaki duygusal, zihinsel ve fiziksel uyumu yakalamak. Ben bu dengesiz tutumlarımı diyor e, düzelteceğim. Bu haksızlık olayını da diyor çözümleyeceğim diyor. Fakat arkadaşlar olası gelecek durumunda tekrar bir kart e, seçeceğim. Çünkü kişi olası gelecekler arasında evet bir şeyler yapmaya çalışacak. Fakat e, yine de bakın bilinçaltı korkularından bahsediyor. Bu durumu ben düzeltmeye çalışsam da e, yine adaletsizlik arkamı bırakır mı diyor. Bakın bunu toparlamak olarak çünkü e, bu durumu düzeltmeye çalışacakmış. Ama kesinlikle bize dedi ki e, bir denge durumumu düzelteceğim. E, duygusal ve zihinsel çatışmayı diyor bakın e, bu ilişkide e, sonlandıracağım diyor aklınızdaki kişi. Evet ve güneş kartımız geldi, son kartımızda. Biraz bir döngü var arkadaşlar olası gelecekte e, enerjilerde.
Ee, söylediğimiz gibi kişi bilinçaltı korkularını yeneceğinden bahsediyor. Fakat e, söylediğimiz gibi bir denge problemini düzeltmesi gerektiğinden fark ediyor. Biraz zor bir süreçten bahsediyor. Ama her zor sürecin, bakın kötü zamanların biliyorsunuz iyiye dönük zamanı var. Ve güneş kartıyla da bundan sonra tekrar yeniden doğmuş gibi ilişki sıfırdan başlayacak diyor. Bakın sıfırdan bu ilişki evet tekrar başlayacak ama arkadaşlar zor bir süreci bize özellikle e, kartlar verdi. Yani biraz zor bir süreç söylediğimiz gibi. Şimdi ne diyelim? Bir de Rumi'den bu durumla alakalı bir kart seçelim. Rumi bu durum için ne söyleyecek? Evet. Haydi bakalım. Kupaların ası. Güzel arkadaşlar. Bunun sonunda diyor. Bunun sonunda bakın güneş enerjisiyle yeni başlangıçlar olacak. Evet. Aşk şarabıyla mest olmuşum. Ve diyor ondan sonra bu süreçten sonra diyor yeni başlangıçlar olacak. Net olarak söylüyoruz. Bu sefer duygusal olarak başlayacak diyor. Kişinin materyalist durumu değişkenlik gösterecek. Şimdi şöyle güzel kartları şöyle toparlayalım. E, kişi içinde bulunduğu durumdan dolayı sıkıntı yaşadığını, sizinle bir alakası olmadığını söylüyor aslında. Ama dediğim gibi adaletsizlik yaptığı için bu döngüde olduğunu farkına. Aklınızdaki kişi eğer kolektif diyorsa ki bana yaşattığını yaşıyor mu? Binini yaşıyor arkadaşlar, bu kadar söylerim. Ama bu ilişki ne kadar kurtarılabilir? Bu olası gelecekte neye evrilir dediğiniz zaman bir haksızlık durumunun ortadan kaldıracağını söylüyor aklınızdaki kişinin korkularından aslında. Ee, onun sonunda da bir yeni başlangıçlar evet yapılacak. Ve bu sefer duygusal olarak yapılacak ama bunun için diyor evet biraz zamana ihtiyaç var diyor. Dediğim gibi derseniz ki adaletsizliğini farkına mı? Evet farkına. Evren kişiyi çok kötü uyarmış arkadaşlar. Şimdi ne diyelim? Her bir günümüzün arkadaşlar bir önceki günden çok daha iyi olması için ne yaptık? Kartlarımızı açtık değil mi? Hulusi Kalp ile açtık ve öyle de oldu diyelim.